Rabbimizin emirleri ve yasaklarına uygun bir hayat yaşamakla olduğu gibi onu dille de anmakla gerçekleştirilebilir. Yüce Mevlamızı anmanın bir yolu da Bismillahirrahmanirrahim demektir. Yani iradeli her sözün ve işin başında canlılar, özelde insanlar ve eşya ile kurulan her ilişkinin başlangıcında Yüce Mevlamızı besmele ile anmak, ona ve onun üzerimizdeki egemenliğine inanmanın gereğidir. Örneğin işe başlarken, alım satım yaparken, okur yazarken, spor yaparken, üretirken, gözlem ve deney yaparken, abdest alırken, vasıta kullanırken, hatta cinsel ilişkiye girerken, çocuğumuzu emzirirken, hayvanları keserken ve de avlanırken. Yani iradeli her sözün ve işin başlangıcında Bismillahirrahmanirrahim demek gibi bir yükümlülüğümüz var aziz kardeşlerim. Biz Rabbimizi nasıl anmayız ki? O her an, her an rahmetiyle, kudretiyle, hikmetiyle üzerimizde tecelli halindedir. Yüce Rabbimizin bizimle ve bizimle alakalı varlıklarla ilgisi bir an kesilse hayat durur. Güneş yörüngesinde seyredemez. Bizi bir ana gibi ısısı ve ışığıyla bize hizmet sunamaz. Göz görmez, kalp çalışmaz, sindirim sistemi faaliyetini durdurur. Düşünebiliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Sahip olduğumuz bütün bu nimetler birer mucize. Siz şu anda beni izliyorsunuz. Göz ne büyük nimettir. Bu programı izlerken nasıl Yaradan'ı hatırlamazsınız? Ve ben sizlere Önümdeki kamera aracılığıyla yüz binlere, milyonlara hitap ediyorum. Bu ne büyük devlettir. Eğer Yüce Mevlamız ses ve görüntü dalgalarıyla yer küremizi kuşatmamış olsaydı bizim size ulaşmamız şu anda mümkün olur muydu? Allah'ımıza hamd ederiz. Evet sevgili kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz bir hadislerinde "Küllü emrin zîbalin la yubde'u bi bismillahirrahmanirrahim akta" buyurur. Her önemli iş ki besmele ile, yani Bismillahirrahmanirrahim ile başlamaz, o eksiktir. Sevgili kardeşim, bu ne anlama gelir? Kısa bir giriş yapalım ve açıklayalım. Efendim, işimizi azami faydayı ve güzelliği sağlayarak yapabilmek için yaptığımız işi kutsallaştırmak gerekir. Allah'ın rızasını hedeflemek ve besmele ile başlamak, işi kutsallaştırmak ve ibadetleştirmektir. Besmele çekilmeksizin kaliteli iş yapılamaz mı? Elbette yapılabilir. Ancak aynı işi Allah görüyor bilinci içinde ona beğendirmek için yapma, kaliteyi zirvete taşımak olur. Çünkü Allah güzelliklerin kaynağıdır. Her şeyi güzel yaratmıştır ve her işin güzel yapılmasını Peygamberimizin diliyle emretmektedir ve yaptığı işi güzel yapanları sevdiğini Vallahu yuhibbul muhsinin ifadesiyle açıklamıştır bize Kur'an-ı Kerim'de. Demek ki besmele çekilmeksizin de kaliteli standartlara uygun iş yapılabilir. Ama aynı işi Allah görüyor inancı içinde Yaradan'a beğendirmek amacıyla yaptığınız zaman güzelliklerin kaynağına yönelmiş olduğunuz için kaliteyi zirveye taşınırsınız. İşte aziz ecdadımızın verdiği ölümsüz olarak nitelendirilebilecek eserlerde bu duygu hakimiyeti vardır. Efendim, reklam uyarısını aldık.
Bir iki dakikalık hakkımızı da kullandık. Şimdi reklamlar dolayısıyla biraz ara vereceğiz. Devam etmek üzere. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Besmele Allah lafzını içerdiği gibi Yüce Mevlamızın iki büyük sıfatını da içine almaktadır. Rahman ve Rahim. İnşallah özel bir programımızda Fatiha'yı konu almayı istiyorum. O zaman Rahman ve Rahim sıfatlarını da genişçe açıklamaya çalışacağım. Şu kadarını ifade edeyim şimdi. Bir işi besmele çekerken, besmele çekerek yaptığımızda bunun anlamı şu olmalıdır. İş Allah'ın emirleri ve yasaklarına uygun olmalı. Genelde herkes için ve özelde o işimizin muhatapları için yarar ve güzellikler içermelidir. İşte işaret etmeye çalıştığımız bu özelliğinden ötürü yüce dinimizin, olgun aklın ve bilimsel verilerin onaylamadığı işleri yaparken ne yapılamaz? Besmele çekilemez. Mesela yalan, iftira, içki, zina, faiz gibi kişinin kendisine, ailesine ve toplumuna zarar veren, zarar verdiği için de Yüce Mevlamız tarafından yasaklanan bu tür işleri yaparken Müslüman besmele çekemez. Çünkü besmele güzelliklerin ifadesidir, ibadetin yansımasıdır. Sözün, davranışın ve ibadetin, işin ibadetleştirilmesidir. Haramlar ibadetleştirilemeyeceğine göre bu gibi zararlı işlerde besmele çekilemez.